Lan.
Hayır anladım. Nereden çıktı?
Daha ileride ağacın dibinde.
İki ağacın arasından değil mi?
He.
Geniş ağacın arasından.
Evet.
Değil mi?
Aha.
O çi- çi- çınarlar var ya.
He, iki çınarın genişin ortasından.
Evet. Hı.
Balık adam olmasa gel çıkalım kimse şey yapamaz.
Mümkünatı var ya. Abi onlar hani Cengiz ipi topladılar ya.
He.
Görmüşler.
Yani.
Bağlamaya
Direkt almaya gitti.
Bağlamaya.
bağlamaya bağlayıp çektiler.
Kolun bacağından yürüdüler.
Filenin üstünde yalım.
Hı?
Filenin üstünde. Ha bak adamın kafası.
Nerede adam kafası?
Aşağıda lan.
Lan oğlum adamın kafası çıktı yok.
Çıktı lan.
Ha şimdi çıktı.
Heh, bak
Heh.
Ha.
şimdi.
Şimdi başı çıktı bak. Şimdi çıktı. Ha şimdi çıktı bak.
Daha eli kolu bak.
Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey. Savcı var mıdır la burada?
Vardır.
Hı?
Vardır vardır. O hani beyaz pikapla geldi ya.
He.
Muhtemelen onda şey geldi abi.